23'ünde vefat etti.
Evet, iyi günler efendim. Ben Lokmacı Baba. Evet, an itibariyle 23 Eylül 2023 Esenler Son Durak Kazım Karabekir Mahallesi'nde 1003 sokaktayız efendim. Evet, bugünkü lokma hayratı LED yazıda önce size okutayım efendim. Evet, arkada led yazı okunabiliyor mu bilmiyorum. Evet. Led yazıda isimleri rahmetlerin geçiyor efendim. Evet, bir de ben okuyayım efendim. Evet. Bugünkü lokma hayratımız merhum HÜSEYİN ÖZTÜRK Beyefendi ve merhume ASİYE ÖZTÜRK Hanımefendi için lokma hayrında bulunacağız efendim. Evet. Bu lokma hayrına
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Kaptan ismini unuttum ya.
Sait Yılmaz.
Sait Yılmaz, Yılmaz ailesi bizi vesile kıldı eşiyle birlikte. Evet.
Emine Yılmaz. Emine Öztürk Yılmaz.
Sait Bey, gazeteci bir abimiz.
Evet.
Çok değerli bir abimiz sağ olsun.
Emine Hanım.
Emine hanımefendi de annesi babasının ruhu için dağıtıyor.
Annesi babası.
Babasını çok sevdiği belli. Babamın ismini <laughs> birinci sıraya yaz dedi. Evet efendim. Nur içinde yatsınlar inşallah.
Evet.
Rahmetler. Evet. Bizi vesile kıldılar efendim.
Ne istiyor?
Lokma hayrı biraz sonra başlayacak efendim.
He.
Ben tutmak istiyorum.
Evet. Lokma hayrında buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.